Arkadaşlar merhaba. Paket ölçüleri çekilememe durumunda yazılımımız fiyat hesaplaması yapamıyor. Bu tür durumlarda ne yapmalıyız onu anlatacağım. Şimdi örneğin böyle bir ürün var diyelim ki. Bu ürünün paket ölçülerini çekemiyor. Bu durumda ne yapmalıyız? Eğer Jungle Scout, Helium 10 gibi yazılımlar, eklentiler kullanıyorsanız bu şekilde Amazon.com'da ürün sayfasındaki belli alanlarda paket ölçülerini ve ürünün ağırlığını verir. Paket ölçülerini her zaman inç cinsinden, ağırlığı da her zaman LBS yani pound cinsinden alıyoruz. Yazılımımızda o şekilde hesaplama yaptırıyoruz. Burada eğer böyle bir eklenti kullanmıyorsanız ürünün kendi sayfasından ürünün paket ölçülerini ve ağırlığını bulup yazılıma manuel girmeniz gerekiyor ki ürünü hesaplayabilsin yazılım. Şimdi mesela bu üründe herhangi bir sebepten ürünlerin belki %5, %10'unda ürün ölçülerini Amazon.com'dan çekemiyoruz. Burada yazılımsal bazı durumlar var. O tür durumlarda manuel bakmamız gerekiyor. Bu bilgileri nasıl alacağız? Şimdi bu ürünün ASIN'i buymuş. Hesaplama sayfasında ya da yeni gönderi DRP veya yeni gönderi FBA sayfasında aynı şekilde aynı durumu yaşayabilirsiniz. Ürün bulunamadı, lütfen ürün bilgilerini giriniz diye bir hata kodu aldık. Bu durumda ölçüleri, ürün fiyatını ve gerçek ağırlığı girmemiz gerekiyor. Şimdi ürün ölçülerini nasıl bulacağız? Öncelikle aşağıya inip ürün bilgileri kısmına geleceğiz. Bakın burada Product Details kısmında Product Dimensions var. Bu Product Dimensions ürün ölçüleri demek. Fakat bize paket ölçüleri lazım. Yani product değil package dimensions lazım bize. O yüzden öncelikle bu dataya güvenmeden önce paket ölçülerine başka bir yerden bakacağım. Fakat ağırlık bilgisini her zaman buradan alıyoruz. 2.25 pound ağırlık bilgisini bir önce yazayım. Gerçek ağırlık 2.25 pound'u yazdık. Daha sonra paket ölçülerini şurada Customer Questions and Answers kısmında buraya package yazdığınız zaman bakın item package dimensions çıktı. Bu üründeki paket ölçüleri product ölçüleriyle ürün ölçüleriyle aynıymış. O yüzden aynı çıktı. Fakat çoğu zaman farklı çıkar. Bu ürünün türüyle alakalı 6.25, 6.25 ve 7.
Ürünün fiyatına baktığımızda muhtemelen ürünün fiyatını çekemediği için bir hata oluştu. Çünkü açık olarak ürünün fiyatını vermemiş. Burada See All Buying Options diyoruz. En ucuz olanı baz alabilirsiniz. 46.32. Evet, artık ürün ölçülerine bakarak ürünün desisini de, desi ağırlığını da kendisi hesapladı. Gerçek ağırlığı da yazdık. Şimdi burada hangi ülkeye göndermemiz gerektiğini seçiyoruz. Burada bize zaten otomatik olarak hesapladı 14.70 diye. Aynı şekilde yeni gönderi DRP sayfasında da ufak bir farklılık var. Onu da göstereyim size. Burada bir de ekstra olarak açıklama kısmı var. Bu açıklama kısmına da bilgi girmemiz gerekiyor. Aksi halde ürün ekletmez. Oraya da şunu giriyoruz. Ürünün adını giriyoruz. Bu şekilde diğer alanları da dolduruyoruz. Daha sonra ürünü ekle dediğimizde aşağıya ürünü ekler. Alıcı adresini girersiniz. Kargo firmasını seçersiniz ve gönderimi tamamlarsınız. Süreç bu şekilde çalışıyor. Paket ölçülerini bulamadığınızda tekrar gösterelim. Birinci seçenek en kolay seçenek. Eğer bir eklenti kullanıyorsanız Jungle Scout ya da Helium 10 gibi, Virtual Launch gibi, onlar da ürün bilgilerini, paket ölçülerini burada verir. Eğer kullanmıyorsanız burada Product Details kısmında ağırlık ölçüsünü alabilirsiniz her zaman. Fakat buradaki ürün ölçülerinden önce paket ölçüleri, Customer Questions kısmında paket ölçüleri var mı diye bakın. Package Dimensions. Eğer burada yoksa, bu bilgi bazen çıkmayabiliyor. Eğer burada yoksa ürün bilgilerini de girebilirsiniz. Fakat ürün bilgileri bazen büyük olabiliyor. Mesela bir masanın kurulmadan önceki koli hali küçükken masanın kurulmuş büyük hali büyük olabilir. Dolayısıyla burada o ürünün kurulmuş hali her zaman assemble denilen, yani bir araya getirilmiş açık hali olduğu için burada ölçüler çok büyük gelebilir. O yüzden de niye fazla kargo fiyatı çıktı diye düşünebilirsiniz. Sebebi burada açık ürün ölçüleri verildiği için. O yüzden biz her zaman package, paket ölçülerini çekip ona göre fiyatlama yapıyoruz. Ama paket ölçülerini bulamazsanız ürün ölçülerini girebilirsiniz. Ürün bize geldiğinde gerçekte ölçüleri neyse ona göre ölçülüp size ücret iadesi yapılır. Bu şekilde paket ölçülerini hesaplama yaptırabilirsiniz. Eğer paket ölçülerini yazılımımız otomatik olarak çekemezse.